Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sunar.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka dedik ve Benim Köyüm ekibi olarak çıktık yola.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.
Tarihi çok eski yıllara dayanan bir köydeyiz şimdi de. Burası Çiçek Köyü.
Benim köyümde bu hafta Yapraklı'ya bağlı Çiçek Köyü'ndeyiz ve Çiçek Köyü'nün o eşsiz güzel manzarasını sizlerle paylaşacağız. Benim Köyüm ekibi olarak burada yaşayan insanlarla sohbetler edeceğiz. Güzel bir keyifli program olmasını temenni ederekten hadi gelin buyurun gezelim Çiçek Köyü'nü. Benim Köyüm ekibi olarak Çiçek Köyü'nde gezmeye devam ediyoruz. İlginç bir şeydir. Çankırı Fenerbahçeliler Derneği yazıyor bir tabela. Köyde herhalde en çok Fenerbahçeli var diye düşünüyoruz. Soracağız da merak ettik. Bu tabelanın burada ne işi var? Benim köyümde, Çiçek Köyü'nde gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Ve bir konuğumuz var, tanıyalım sizi.
Ben Osman Çiçek, emekli öğretmenim. Bu köylüyüm.
Peki hocam şunu sorayım sizlere. Çiçek ismi nereden gelmekte?
Çiçek adını boyu Çiçek Bey'den almıştır.
Çiçek Bey kimdir? Osmanlı'dan gelen bir bey mi?
Bu Bayat boylarından gelen bir boydur, addır. Daha önceleri Dulkadiroğulları Beyliği içinde yer almış. Karamanlı Beyliği'ne karşı savaşmışlardır.
Yani buraya Çiçek Köyü'ne o koldan gelip yerleşilmiş yıllar öncesinde.
Evet. Yıllar.
Peki kaç yıldır yaklaşık olarak Çiçek Köyü?
16. yüzyılda beri yaşamaktayız. Kurulmuştur yani.
Yani 16. yüzyıldan beri geçmiş eski.
Böyle, evet.
Çevre peki Kılıçlı filan onlar ayrı mı?
Bunlar da hemen hemen ayrı. Zaten bu Derelliçi diyoruz biz bu civara. Tek muhtarlıkmış.
Eskiden.
Eskiden tek muhtarlıkmış. 1451 yıllık bir harita bulduk. Biz o haritada bazı köylerin isimleri mevcuttur.
Yani o zaman o isimler de geçerli. Yani bayağıdır hepsinin geçmişi de eski diyebiliriz.
Evet, tabii, evet. Tabii.
Peki ne yetiştiriliyor Çiçek Köyü'nde, var mı? Tarım, hayvancılık.
Şimdi Çiçek Köyü'nde genelde etrafımız ormanlarla kaplı. Burada arazi biraz daha tabii az. Genelde hububat, arpa, buğday, fiğ gibi tahıllar üretiliyor.
Onlar yetişiyor.
Tabii son zamanlarda işte yani hobi de olsa küçük bahçelerimiz var. Onlarla sebze falan yetiştiriliyor. Fakat bizim bir mahallemiz var. Oradan kömür çıkmaktadır.
Kömür.
Göçmerler mahallemiz. Daha çok hayvancılık, gurbetçilik. Zaten köyde şu anda gençler yok. Hepsi de gurbettedir.
Ama böyle yaz aylarında, bayramlarda da köyde bir kalabalık oluyor herhalde.
Tabii ki tabii köyde kalabalık oluyor. Bayramlara geliyorlar.
Peki bir şey dikkatimizi çekti. Çankırı Fenerbahçeliler Derneği yazıyor. Bu Fenerbahçeli çok mu köyde?
Şimdi şöyle, ben Çankırı Fenerbahçeliler Derneği Yönetim Kurulu'ndaydım. Derneğimizi feshettik biz. Derneğimizi feshettikten sonra da Çankırı Fenerbahçeliler demirbaşlarını ben aldım. Ve köye getirdim.
Evet.
Levhamızı da buraya astık. O da
Ama o zaman Çiçek Köyü'nde de Fenerbahçeli çok itiraz eden de yok.
var. O da eden de yok, evet.
1600'lü yıllarda Dulkadiroğulları'nın Bayat boyundan olan Çiçek Bey, o dönemde buraya yerleşmiş ve köyün ismi o günden beri Çiçek adıyla anılmıştır.
Benim köyümde, Çiçek Köyü'ndeki yolculuğumuzun da sonuna geldik. Hani Pınarbaşı derler ya, artık sular akmıyor. Çünkü Çiçek Köyü'nde de su sorunu olduğu söylendi. Ama gelen suyun da buz gibi olduğunu söyleyelim. Tatlı su diyeceğimiz suyu kana kana içtik. Köyümüzü gezdik, güzelliklerini aktardık ve bu hafta da bizden bu kadar diyoruz. Haftaya bir başka köyde, yine benim köyümde beraber olmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzdür. Bülten 18'i takip etmeyi unutmayın. Bizi izlemeye devam edin.
Çankırı Konfederasyonu Benim Köyümü sundu.
Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka. Herkesin köyü kendine güzeldir. Özü başka, sözü başka, insanı bir başka. Benim köyüm bambaşka.